Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Text Decoration özelliğinden bahsedeceğiz. İlk olarak hemen programımızı açıyoruz. Burada ben HTML taglarımızı yazdım. Burada body taglarımız, head taglarımız ve CSS kodlarını yazabilmemiz için style tagımız yazmış durumdayım. İsterseniz hemen yazalım. Color diyerek ilk önce metnimizin rengini belirliyoruz. Ve mavi renk olmasını istiyorum. Bugünkü konumuz olan Text Decoration özelliğinden bahsedelim. Text Decoration'ın bildiğiniz gibi 5 adet özelliği mevcut. Bunlar underline, overline, line through, blank ve none. İlk olarak underline özelliğinden başlayalım. Underline özelliği metnin altının çizili olmasını sağlayan bir özelliktir. Bunun için hemen isterseniz bakalım. Gördüğünüz gibi Elgit Yayıncılık metninin altının çizili olmasını sağladı. Bir diğer özelliğimiz olan overline özelliğini yazıyorum. Overline özelliği metnin üzerinin çizili olmasını sağlayan bir diğer özelliktir. Line through dediğimiz özelliğimiz ise metnin üzerinin çizili olmasını metnin üzerinin çizili olmasını sağlayan bir diğer özelliktir. Bunun dışında bir de blink özelliği var. Blink özelliği metin üzerinde herhangi bir değişikliğin meydana gelmemesini sağlayan bir özelliktir. Yine none özelliği. Bu özellik daha çok link verdiğimiz zaman, örneğin Elgit Yayıncılığa link verdiğimiz zaman link verildiğinde, link konusunda bunu ayrıntılı olarak anlatacağız. Metnin altının çizili oluyor. Ancak Text Decoration None dediğimiz zaman bu özellik, yani metnin altını çizili olmasını kaldırmış olacak ve normal bir görünüm almasını sağlayacaktır. Text Decoration için anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.